Partililer olarak Sayın Ümit Özdağ'ın çok olağan dışı bir şekilde gözaltı sürecini öğrendikten hemen sonra bütün arkadaşlarımız, genel başkan yardımcılarımız dün geceden beri olayı sıcağı sıcağına takip ediyoruz. Ve bugün de burada bir dayanışma gösterebilmek adına Sayın Zafer Partili tüm yetkililerle, bütün teşkilatlarıyla ve Ümit Özdağ'la bir şekilde bir araya geldik. İsterseniz ezandan sonra yapalım. Çok ses karışmasın.
Şu an canlı.
Canlı yayında mıyız?
Mikrofonlar alır canlıyız. Alırız efendim sesinizi.
Peki. Tamam. Bundan yaklaşık 3 hafta önce bizimle başlayan bir süreç oldu. Biz de gece saat 2'de bir reysen soruşturma, Cumhurbaşkanı hakaret içerikli bir soruşturmaya maruz kaldık. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir şeyin hukuken suç isnat edilmesi, ceza isnat edilmesi için bir fiile, bir harekete bunun herkese karşı bir suç unsuru oluşturuyor olması lazım. Yani ben size bir şey söylediğimde bu suçtur ama siz bana söylediğinizde suç değildir olmaz. Dolayısıyla bu bizim cezamız, ceza hukukumuzun kanunilik ilkesi. Kanunilik ilkesi bizim için ekmek ve su gibidir. Bu olmadan hayat olmaz. Ama şu anda öyle bir kullanılıyor ki bu tip argümanlar, bir başkası bir başkasına söylediğinde hiçbir şekilde suç teşkil etmeyecek ifadeler bugün suçmuş gibi kamuoyuna servis ediliyor. Dolayısıyla bu aslında hukukun bir yargının bir sopa olarak kullanılması gibi bir duruma geliyor ve bu Türkiye demokrasisi için hiç kabul edilecek bir durum değil. Bizler de Türkiye'de siyaset yapmaya çalışan siyasi partileriyle, teşkilatlarıyla, düşünceleriyle bu fikirlerini halka aktarmaya çalışan insanlarız. Ümit Özdağ da böyle bir insan ve Sayın Ümit Özdağ dinleyip hiç kimse bu ülkede bir kötülük yapmadı bugüne kadar. Dolayısıyla kendisine yapılan muamelenin haksız olduğunu, hukuksuz olduğunu gözlemliyoruz. İnşallah bir an önce bu süreç geçecek, bu süreçler de geçecek. <clears throat> Galil yargılanıyor efendim. Yargılanma sebebi dünya dönüyor dediği için. Yargılanma sonucunda ceza alıyor ve o cezayı veren mahkemeye karşı dönüp şunu söylüyor ama yine de dönüyor. Dolayısıyla doğruları söylemenin suç olduğu bir ortamdan bir an önce kurtulmayı diliyoruz. Biz Bağımsız Türkiye Partililer olarak Zafer Partililerin yanındayız, Ümit Özdağ'ın yanındayız. Bunu Ümit Özdağ yapılmış olarak da görmüyoruz. Bunu Türkiye'deki bütün muhalefete yapılmış olarak görüyoruz. Bugün Ümit Özdağ soruşturma aşamasında, yarın muhtemelen yargılanacak. Hüseyin Baş soruşturma aşamasında yarın muhtemelen yargılanacak. Ekrem İmamoğlu soruşturma aşamasında yarın muhtemelen yargılanacak. Yargılananlar muhalefet edenler, yargılayan mutlaka adliyedir, savcılıktır. Türk hukuk mahkemeleri ne karar veriyorsa biz o karara uyacağız. Hepimiz için bir vatandaşlık görevidir.
Türkiye'de son günlerde çok şey değişti, her şey değişti. Türkiye'de değişti. Diyorum, bunu da anlayanların anlayacağını biliyorum. Umarım bir an önce bu kara bulutların üzerimizden dağılacağını temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok geçmiş olsun efendim.
Teşekkür, biz de size teşekkür.